Berna Hoca'dan söz alalım.
Hocam Saniye hocamızı da çağırmamız mümkün mü acaba?
Komutanım.
Saniye hocamızı da çağırmamız mümkün mü hocam?
Saniye'yi.
Evet.
O Allah'ın delisini tabii çağırırsınız. Memnuniyetle.
Çok güzel.
Ben size hemen Saniye'nin şeyini göndereyim, e-mailini göndereyim.
Tamam hocam.
Ama Saniye diyorum ya, Allah'ın delisi bir Gürcü olduğu için şimdi size diyecek, ha ben bir şey bilmiyorum, ben yapamam falan. İşte o zaman Saniyeye kapa lan çeneni yapacaksın diyecek birisi lazım.
Atilla hocamız.
Biz kibar bir şekilde rica ederiz hocam. Sanırım bizi kırmaz.
Hocam vallahi bakın sökmez Saniyeye. Hiç unutmuyorum bir gün bu beni o kadar kızdırdı ki. Saniye tezini yaparken bizde kalıyordu. O zaman da evli de üstelik. Bizde kalıyordu. Böyle yanımda duruyor hemen şurada. O kadar kızdırdı ki Saniye'nin eteğini kaldırdım. Kıçına bir tokat attım. Şimdi bu dehşete düştü. Baktım böyle bakıyor bana. Bana bak dedim. Baban bunu yaptı mı dedim. Baktı babam bile bana böyle bir şey yapmadı dedi. Hah dedim, eksik kalmıştı. Şimdi tamamlandı dedim.
Çok sağ olun hocam. Vallahi.
Ama dediğim gibi ya Saniye müthiş bir kızdı. Yani bana böyle çok ciddi ciddi kafa tutan benim ilk öğrencim Saniye'ydi.
Eğer
Ve o kadar mutlu ediyordu ki beni. Yani ben bir şey söylüyorum mesela. Saniye diyor ki senin dediğin yanlış. Saniye Güney Afrika'ya gitti. Bu terapsitler hakkındaki dünyanın en meşhur adamının yanına gitti. Benim arkadaşım Bruce Rubidge. Gidince Bruce bir müddet sonra buna bir kafatası vermiş. İşte süturları göstermiş, şunları çiz gel demiş. Aradan 2 hafta geçmiş, bizim kızdan haberi yok. Şimdi Bruce en sonunda gitmiş, ya ne yaptın demiş. Bir bakmış Saniye hiçbir şey yapmamış. Niye dediğimi yapmadın demiş. Saniye demiş ki çünkü demiş senin sütür diye gösterdiklerin yanlış demiş. Bunu dediği adam bu konunun dünyadaki bir numaralı adam.
evet.
Atilla hocam sonunda Saniye haklı çıktı.
Maşallah hocam. Çok güzel.
Ve yeni bir tür tayin ettiler. <laughs>
Muhteşem.
Değil mi?
Evet, muhteşem.
Ama dediğim gibi bu böyle inat kedi gibi bir karıydı. İnatçı. Pöf.
<laughs>
Ya aklınız durur yani. Ben buna bağırıp çağırıyordum falan. Hemen gidiyordu Oya'ya. Oya'ya sığınıyordu. Ben de Oya'ya dedim bana bak dedim. Bu dedim böyle dedim. Sıkıştıkça sana geliyor. Merhamet gösterme dedim. <laughs> Yoksa dedim bunu disipline edemeyeceğiz dedim.